Neyse. Baltayı al al al. Ne oluyor lan? Dur dur dur. Şunları keseyim. Oh, çok güzel oldu. Bunların hepsini kesince çok güzel olacak. Hop. 3 4. Şuna bak. Ağaca. Ne oldu lan? Ne kadar odun kestiğimi görmek için oraya koyacağım. Dan da dan. Televizyon da açık. Cartoon Network kanalı açık istersen sizinle.
Ben daha doymadım. Oha, doymadın mı sen?
Çek lan. Geç geç geç. Cartoon Network neyse. Kazalım kazalım. Ses çok açık. Benim sesim gelmiyor sonra. Oh, bismillah. Ha. Ha. Biraz hızlı kırılmaya başladı bak. Huca. Hanya. Uya. 10. 11. 12. Akşam oluyor. Neyse yatağım var yine de. Ama ev yapmadım. Şuraya geçeyim bari. Evim burası. Kürek yapsaydım keşke, uğraşıyorum. Bunu buraya yapacağım. Meşalem yok. Ana meşalem yok. Meşale yok. Aa, ne yapacağız? Hı. Toprak da yok. Toprak var işte. Kapat. Aç. Aç. Şuraya yatak. Koy. Yat. Sabah beklemek zorunda kalmadım. Yaşasın sabah. Hoş bulduk sabah. Kılıç yaptım tamam. Creeper yok değil mi? Bir anda pıs diye bir ses duydum da. Yataktayım işte. Birden kalacağım. Cartoon Network. Çizgi film gurmeleri de son 6 gün. Al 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 6 gün. Şimdi bizim bayağı bir ağaç lazım bize. Ağaç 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 ağaç. Bunu 64 yapalım. Acaba 64'te kaç tane ağacımız olacak? Bayağı bir olur. <laughs> Odun. Odun. Ve daha çok odun. Ay. Daha çok reklam demedim. Daha çok oyun dedim.
Bu da soru mu ya? Hazır mıyız? Saçlar gidiyor. Şöyle son kez bakın, tamam mı? Şirin Baba saçları, seni özleyeceğim, seni unutmayacağım. Ve saçlarımızı kel yaptık görüyorsunuz. Ama şunu itiraf edeyim.
Tamam. Evimizi çabuk yapmalıyız. Çünkü çabuk akşam oluyor. Oh, kafam bir şey düştü. Bunu 30 yapalım. Hadi 30 tane ağaç. 30 ağaç. 30 ağaç. 30 ağaç. 30 ağaç. 30. 30. 34 yapalım. 34. Tamam. 34'te anlaştık. 34. 34, 30, 30, 34, 30, 30. 30, 30. Karnım acıktı, şunu yiyeyim bari. Bir daha yiyeyim bari. Tamamdır şimdi. Kazabilirim. Yummy. Yummy. It's come on bey. Son 29, 30, 30. Sayayım, hesaplayayım. Son 29. 6 ağaç kaldı. 6. 6 tane odun yani. 6 ağaç. Çimenler gidin. 1 2 3 4 5 6. 2 tane kaldı. Farklı ağaç kesmeyeceğim. 5 oldu. 1 30. Tamam. Crafting şurada. Şimdi bir sürü ağaç. 34 tane ağaç. Bas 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 bas. 4 4 4 4 x 4 x 4 x. Oha. 2 64 bir tane. Oha. Tamam. Ev yapımına başlayalım. Büyük olacak tabii ki de bu kadar oduna. <laughs> Biz hiç ne yapmayı unuttuk? Kömür lan, kömür kömür. Aa, daha bir şey yapmayı unuttuk biz. Yeri kazmayı. Önce biraz zengin olalım. Bizim nerede? Crafting! Crafting! Heh, buradaymış. Açalım. Halala, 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 halala. Bir sandık, iki sandık, üç sandık. İstediğim kadar yapabilirim. Ne zaten bir sürü oldu. Üç tane yaptım. Dan, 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 dan. Elma mı var? Elma iyi. Bayağı bir karnım acıksın da.
Oho. Sonra ne kadar? <laughs> Neyse kardeşim. Biraz sopa yapıyorum. Sonra kendime kazma yapıyorum. Ve kazmaya başlıyorum. Bir madene mi gitsem yoksa öyle mi yapsam böyle kendim? Kendim yapayım daha eğlenceli. Ya da bu taş bulamadım hiç. Oha lan. Kazmam kırılacak. Oha. Lan kırılıyorum kırılıyorum. Geliyor. Hı, tamam. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Açıklamayı sildim. Küfürler artık söylemiyorum. Açıklamayı geri yazabilirim. Hop hop hop. Oha. Kumu nereden buldunuz lan? Kum geldi az önce. Oha lan. Kum geldi. Kum geldi. Kum geldi. Kum geldi. Az önce kum geldi. Kum geldi. Burası çöl mü? Kum geldi az önce. <laughs> Ben orada kum görseydim.
Size çok güzel bir oyundan bahsedeceğim. İndirmesi ve oynaması tamamen ücretsiz. Aksiyon dolu bir Battle Royale deneyimi.
Suyun yanını kazıyorum ben.
Pek çok değişik tarz.
Su gelebilir. Öbür evim gibi. Evim evim canım evim. Toprak buradan mı düştü? Oha. Bir tık şu tarafa kazsam gidiyoruz hadi. Hadi görüşürüz ev. Oha. Gelsene su. Hadi de. Ana. Ana. Gel. Önüne geçeceğim. Ana. Oha lan. Yuh. Evet buraya şelale yaparım o zaman. Ana. Çıkamam, nasıl çıkacağım? Şöyle. Şöyle. Oh neyi? O neydi? Allah. Git dön. Git lan. Ana senin ananı. Öl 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 öl. Çık çık. Ben daha çok kızayım. Kaç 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 kaç. 2 saattir almıyor. Şimdi mi alacaksın? He, senin canın istediği zaman olacak. Gözüm görmüyor. Kör oldum. Körüm ben. Bulaç, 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 bulaç. Profesör, profesör, bulaç, bulaç, bulaç. Neredeyim ben? Bulaç, ölüyorum.
Bulaç! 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 Tamam. Kapatacağım lan seni. Kapat! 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 Allah bismillahirrahmanirrahim. Hum. Ouch. Daha yeni kapattım orayı. Neyse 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 ne. Bütün malzemelerimi buraya koymalıyım. Kendime ev yapmalıyım. Evim çabuk ol la oh la la oh la la oh oh la la. En sinir bozucu şey oldu. Yanlış blok koymak ve onu saatler sonra kırmak. Çok sinir bozucu bir şey.
Size çok güzel bir oyundan bahsedeceğim. İndirmesi ve oynaması tamamen ücretsiz.
Ya arkamda kumandayı kim koydu buraya?
Aksiyon dolu Battle Royale deneyimli. Pek çok değişik tarz, birçok kostüm ve moda eşyalarıyla kendi stilinizi yaratabiliyorsunuz.
Ya da doğru. Televizyonun yanındayım ama arkama kumandayı kim koydu?
Global ve yerel turnuvalarda bol bol ödüller dağıtıyorlar. Bu arada bütün telefon modellerinde eski veya yeni fark etmeksizin oyunu indirip çok rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz.
Yatakta videoyu çekiyorum.
Asla donma veya herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz.
İsterseniz ekran görüntümü açayım.
Haberiniz olsun.
Gösterebilirim.
Oyun içerisinden dediğim gibi benim takımımda yani Cemre Solmaz.
Zaten bazıları yüzümü biliyor. Nerede ekran görüntü? Yüzümü gösteriyorum. Merhaba. Benim yüzüm bu. Merhaba. İsterseniz oyunu böyle oynamaya devam edebilirim. Tabletimi alayım. Şöyle. Ya da tamam. Yüzümü gördüğünüze göre tamam, devam ediyoruz. <laughs> Ben bir çocuğum zaten. Çocuk. Çocuk. Ali Bayram. Ne kadar küçük bir ev. Büyük olacak sen görürsün be. Kim küçük dedi? Film Atakan Seyfettin ve arkadaşları yakında sinemalarda. Arkadaşlarından Atakan'ın en sevdiği Emir. Emir. En sevdiğim arkadaşım. Bir anda onu gördüm. O bana arkadaş olalım dedi. Ben demedim. Bir anda dedi. Ben evet dedim. Sonra onunla arkadaş olduk. O videoyu seyrediyorsa onu seviyorum. Cipsimi sadece kankalarım yiyebilir. O küsmüştü ama ben öyle deyince barıştı. Ama kim bilir daha gelecekte neler olacaktı. Oha şarkı. Adam şarkı yaptı. Oha. Ah. Ah! Evim suba. Suba, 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 ba, suba, suba.
Subhanallah. Lan yatağı unuttum lan. Lan yatağım nerede benim yatağım? Benim yatağım yok. Yatağım yok. Yatağım yok. Yatağım. Yatağımı kaybettim. Olamaz. Yatağımı bulmadan bir yere gitmem. Yatağım. Yatağım. Ana. Ana. Lan. Evet buldum. Buldum. Yaşasın. Bu videoda böyle bir şey olacağını zannetmiyordum. Oha. Ya tamam, ben çok şanslı biriyim. Oha lan. Vallahi orası. Creeper'ın deliği bile var.
Tanrı birinci günde
Ölüyorum. Neyse, bugünlük bu kadar yeter. Sonraki videolarda hem video uzun olmamalı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hadi bakalım. Bay bay.